Rüyada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek, güçlü bir liderlik vasfına sahip olma, toplum içinde etkili bir konuma gelme ve önemli kararlar alma isteğine işaret eder. Rüya sahibi, çevresindeki insanlara yön verme arzusu taşıyor olabilir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin kendini güçlü ve kararlı hissetmesine, özgüveninin artmasına ve büyük sorumluluklar üstlenmesine işaret edebilir. Bu rüya, bazen devlet ile ilgili bir işin çözüme kavuşmasına, resmi kurumlarla yapılacak görüşmelere veya kişinin kariyerinde yükseleceğine delalet edebilir. Eğer rüyada Cumhurbaşkanı ile olumlu bir etkileşim varsa, rüya sahibinin hayatında büyük ve hayırlı değişimler yaşanabilir. Ancak, olumsuz bir sahne varsa, kişi bazı zorluklarla karşılaşabilir ve sabırlı olması gerekebilir. Rüyada eski Cumhurbaşkanı görmek, geçmişte alınan önemli kararların ve yapılan büyük değişimlerin etkisinin hala devam ettiğine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin geçmişteki hatalarından ders çıkararak geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemesi gerektiğini gösterir. Aynı zamanda, eski Cumhurbaşkanı görmek, devletle ilgili konular, resmi işler veya toplum içinde etkili bir rol oynama isteği ile de bağlantılı olabilir. Eğer rüyada eski Cumhurbaşkanı ile olumlu bir şekilde konuşuluyorsa, geçmişte bırakılan bir konunun tekrar gündeme gelerek hayırlı bir şekilde sonuçlanacağına işaret edebilir. Ancak, eski Cumhurbaşkanı üzgün veya kızgın bir halde görülüyorsa, rüya sahibi geçmişte yaptığı bir hatanın etkilerini yaşayabilir ve bu konuda dikkatli olması gerekebilir. Rüyada eski başbakan görmek, geçmişte yaşanan önemli olayların ve kararların hala etkili olduğuna işaret eder. Rüya sahibinin geçmişte yaptığı tercihlerle yüzleşmesi gerektiğini veya eski bir durumun yeniden gündeme gelebileceğini gösterir. Eğer rüyada eski başbakanla konuşmak veya onunla iyi bir diyalog içinde olmak görülüyorsa, rüya sahibi toplum içinde önemli bir konuma gelebilir veya resmi bir konuda olumlu gelişmeler yaşayabilir. Ancak eski başbakan üzgün, öfkeli veya zor bir durumda görülüyorsa, bu rüya geçmişte yapılan hataların veya alınan yanlış kararların etkisinin hala sürdüğünü gösterir. Ayrıca, bu rüya kişinin liderlik vasıflarını geliştirmesi gerektiğine, güçlü kararlar alarak hayatında yeni bir yön belirlemesi gerektiğine de işaret edebilir. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplamak için hep burada olacağım. Daha fazla ayrıntılı yorumları Rüya Yorumları kanalımızda bulabilirsiniz.